Bir adam düşün. Sabah her şey yolunda. Kahvaltısını yapıyor, işe gidiyor, gülüyor. Akşam oluyor, eve dönmeden önce arabası bozuluyor. Telefonu yere düşüp kırılıyor. Eve geldiğinde karısı ondan boşanmak istiyor. Ertesi gün işten atılıyor. Ve sadece 48 saat içinde her şey alt üst oluyor. Peki bu kadar kötü şey üst üste durduk yere neden olur? Sadece tesadüf mü? Yoksa görünmeyen bir el mi var? Hiç fark ettiniz mi? Bazen hiçbir sebep yokken içimiz sıkılıyor. Ne yemek yemek istiyoruz ne de konuşmak. Sanki üstümüzde görünmeyen bir yük var. Peki bu yük nereden geliyor? Nazar mı? Haset mi? Büyü mü? Ya da hepsi mi? Yoksa sadece psikolojik mi? Nazar haktır. Bunu söyleyen ben değilim. Hazreti Peygamber. Bir bakış, bir cümle, bir iç geçirme insanın tüm dengesini bozabilir. Bakın, Irak'ta genç bir kadın sosyal medyada sürekli mutlu videolar paylaşıyor. Yüz binlerce kişi izliyor. Yorum yapıyor. Maşallah demeden. Sadece bakıyorlar. Bir sabah uyanamıyor. Kalp krizi diyor doktorlar. Ama ailesi aynı şeyi söylüyor. Üzerine çok nazar değdi. Peki bu konuda bilim ne diyor? İnsan vücudu elektromanyetik bir alan yayar. Yani kelimenin tam anlamıyla enerji üretiyoruz. Şimdi düşün. Biri sana kinle, kıskançlıkla bakıyor. Bilimsel olarak bu negatif enerjiyi bedenin hissediyor. Ruhun sarsılıyor. Bağışıklığın bile düşüyor. Depresyon, baş ağrısı, motivasyon eksikliği. Hepsi zincirleme başlıyor. Kur'an'da ne diyor? Hasetçinin şerrinden Allah'a sığın. Haset öyle bir şey ki sadece seni kıskanmıyor. Seni yok etmek istiyor. Birinin içinden geçen neden onun var da benim yok cümlesi senin rızkını, huzurunu, kısmetini bloke edebilir. Kim bilir, belki de bu yüzden işler bir anda sarpa sarıyor. Evet, büyü var. Kur'an'da büyüden, sihirbazlardan bahsediliyor. Hatta Hazreti Peygamber'e bile büyü yapılmıştı. Bunu yaşadığında baş ağrısı, unutkanlık, uykusuzluk başlamıştı.
Şimdi düşün. Belki de senin durduk yere moralin bozuluyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Hep aksilik yaşıyorsun. Ya görünmeyen bir etki varsa, ya biri seni bilerek blok ettiyse. Şimdi de tabii ki enerji ve manevi açıklıklar konusu burada son derece önem taşıyor. Hepimiz enerji taşıyoruz. Dualar da bir enerjidir. Haset de. Biri sana dua ederse yolun açılır. Huzurun artar. Fakat biri sana beddua ederse, düşün, negatif bir akım başlıyor. Birinin içi sana karşı kararıyorsa sana bilinçsizce saldırıyor olabilir. Örneğin çevremden de bunu örneklerle kıyaslayabilirim. Bir abla vardı, 40'ına yaklaşmış, evlenememişti. Acaba kısmetim mi kapalı diyordu. Sonunda bir hocaya gitmiş, üzerinde 7 yıl önce yapılan bağlama büyüsü tespit edilmiş. O büyü çözülür çözülmez bir ay içinde nişanlandı. Şimdi mutlu bir yuvası var. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki bilmiyorum. Peki biz ne yapacağız? İnsan zihni ve bedeni hem maddi hem de manevi etkilere açık. Bilim de bunu söylüyor. Stres, negatif enerji, toksik insanlar. Hepsi psikolojimizi ve sağlığımızı etkiliyor. Ama yalnız değiliz. Kur'an'da örneğin Felak ve Nas sureleri gibi korunma öğretileri var. Ayetel Kürsi bir zihin gücü, bir farkındalık çağrısı gibi okunabilir. Sabah akşam bu bilinçle yaşamak hem zihinsel hem ruhsal bir kalkan oluşturur. Abdest almak sadece dini bir temizlik değil, aynı zamanda bir ritüel olarak rahatlatıcı bir etkisiyle bilinir. Dua etmek, bilinçli nefes ve niyetle kendini toparlamaktır. Sadaka ise hem sosyal bir bağ hem de iyi hissettirir. Unutma, kötülük varsa korunma da var. Bilinçli yaşarsan yalnız kalmazsın. Enerjin durduk yere düşüyorsa bu tesadüf olmayabilir. Hayatında her şey kötü gidiyorsa görünmeyen savaşlar veriyor olabilirsin. Gözle görülmeyen ama etkisi gerçek olan bir karanlık varsa sen de ışığını yak. Dualarla, farkındalıkla, doğru insanlarla. Çünkü inan bana, nefsin zayıfladığında sadece sen değil, etrafındakiler de etkileniyor. Kendini koru ki yolun açık kalsın.